Evet, Zonguldak Alaplı'dan yola çıktık. Ee, İstanbul'a doğru gidiyoruz. Şu an burası tam deniz kıyısı. Hemen sağ taraf Karadeniz. Ee, o yüzden bayağı bir rüzgarlı hava. Ama sıcak tabii. Evet, Frifok'ta <laughs> Frifok ne? Frifot da arkamda. Frifot'la beraber geldik buraya yani. Arkadaşım Ferhat. Ben ona Frifot diyorum. Ee, onların memleketi burası Alaplı, Zonguldak Alaplı. Çok güzel bir yer. Ta İstanbul'dan buraya geldik. Deli gibi yani motorla. Delilik yaptık. Ama güzel oldu, eğlenceli yani. İşte bakalım şimdi İstanbul'a doğru tekrar yola koyduk. Ee, geze geze gideceğiz. Böyle dağ yollarından falan. Biraz gezeceğiz böyle e, çevre yolundan değil de işte küçük köylerden, ilçelerden geçerek dağ yollarından gideceğiz. Bakın deniz ne güzel, masmavi Karadeniz. Yani çok güzel yerler burası. Ben çok beğendim. Sizin de gelip görmenizi tavsiye ederim.